Bu ülkenin, bu şehrin her taşında, her toprağında adları sanları bilinmeyen milyonlarca gaza erinin, şehidin, gazinin kanı bulunuyor. Bu vatan şehitlerimizin ve gazilerimizin bizlere emanetidir.
Ey gönül, dikkat et, ahir zaman bu. Nefsine uyup da surete aldanma. İblisin bile maşallah dediği kullar var. Seveceksen sev, vefa nedir, takva nedir bileni, içinde cennet saklayan virane kullar var. Hazreti Mevlana. Eskiden dünyada görünüşte dağınık ama iç dünyaları derli toplu insanlar vardı. Oysa şimdikilerin dış görünüşleri derli toplu ama iç dünyaları dağınık. Şadi Şirazi. Beden ölür, çürür, cana bakın siz. Kim kiminle yürür, ona bakın siz. Bırakın, dönsün dönme dolaplar. Hak'tan, hakikatten yana bakın siz.